Instagram'da öylesine gezerken Özgür Özel'in Erdoğan'a altın hesabı ile vurduğu videosunu gördüm. Kendi kendime dedim ki araştıralım bakalım gerçekten doğru söylüyor mu? iki bin iki yılını almak istemedim. Erdoğan başı yeni gelmişti. iki bin iki bin bir yıllarında almak istemedim. Krizler var diye. bin dokuz yüz doksan yedi yılını almaya karar verdim. iki bin iki yılından beş yıl geri gidelim. bin dokuz yüz doksan yedi yılına. Başladım araştırmalara. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ons altın ortalama üç yüz otuz bir dolar. bin dokuz yüz doksan yedi yılında A B D asgari ücreti Türkiye'nin on altı katı ile bin üç yüz seksen altı dolarken Türkiye'nin ise seksen altı dolar. iki bin yirmi beş yılında Türkiye'nin asgari ücreti altı yüz otuz dolar iken A B D'nin ise bin altı yüz on dokuz dolar. Sanki A B D'ninki biraz düşük gibi. Detaylı bir ortalama istediğimde evet bin altı yüz on dokuz dolar olduğuna kanaat getirdim. Peki nasıl altın alım gücünü bulacağız? Hesaplamak çok basit. X ülkenin asgari ücreti bölü o yılın ons fiyatı çarpı otuz bir nokta bir. Bu formülle o yılda kaç gram altın alınabildiğini kolayca bulabiliriz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Türkiye'de sekiz gram altın alınabiliyorken A B D'de ise yüz otuz gram altın alınabiliyor. Peki günümüzde iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde kaç gram altın alınabiliyor? Türkiye'de altı nokta iki gram alınabiliyorken A B D'de ise on beş nokta dokuz gram alınabiliyor. Türkiye'de altın alım gücü yüzde yirmi dokuz gerilerken A B D'de ise yüzde yedi yüz on altı gerilemiş. Bu hesaba göre bin dokuz yüz doksan yedi yılında on altı nokta beş kat altın alım gücü farkı varken günümüze geldiğimizde ise bu oran iki nokta altı kata kadar düşmüş. Dünyayı sadece Türkiye'den ibaret sananlar diğer ülkelerin alım güçlerinin ne kadar eridiklerinin farkında değiller sanırım.